Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 4 tane inşaatçımız boşta. Bunları görevlendireceğiz. Yükseltmelerimizi yapacağız. Şimdi şöyle her şeyi gördüğümüz düzene alalım. Şöyle duvarlarımız neredeyse fullenecek. 20 tane, 20'den az duvarımız kaldı fullenmeye. Yani 11. seviye olmaya. Onları da bugün yaparız ya da video dışında ben yaparım diye düşünüyorum. Şöyle sizden belediye binamda büyülü öğrenimi göstermek istiyorum. İki tane kitabım var. Birisi kahramanlar kitabı, diğeri de her şey kitabı. Önceki videoda dediğim gibi her şey kitabını 12. her şeyi fullledikten sonra belediye binasının 12. seviyesine basacağım. Kahramanlar kitabı şu an kullanmayacağım. Kahramanlarımız biraz yükselsin. Ondan sonra günleri arttıkça basacağım. Şimdi ganimetim az görmüş olduğunuz gibi şöyle klasik saldırımı yapacağım. Hemen savaşı başlatalım. Şöyle köy arayalım. Biraz hızlı bir gidiş oldu. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Şöyle köy iyi galiba, zaten ganimetleri de madenlerde. Şuradan kuşatma makinesini yollarsak bir fabrikasını da. Tamam. Saldıralım. Hayır, saldıracağım şey bastı. Saldıracağıma ileriye bastı. Bugün iki kere böyle oldu. Savaştan çık gir yapayım, belki yine gelir. Of. Ya oradan 800 bin altın alırdık da diğer ganimetleri de. Bu da iyi, 8000 kara iksir. Bize zaten bugün kara iksir lazım. Şimdi şuraya yıldırımları gönderelim. Tamam. Şurayı da biraz hasar verelim. Karasal. Şöyle. İki tanesini de şuraya yollayalım. Tamam. Şimdi şöyle yollayalım. Biraz fazla aynı yere gittiler mi yoksa ben mi yolladım oraya? Neyse. Şimdi şöyle barbar kralımızı, okçu kraliçeyi. Tamam. Kuşatma makinesini de oradan yollayalım. Şöyle.
Büyük korucunun özelliğini basayım. Tamam. Biz bugün biraz kara iksir lazım. Bayağı lazım ya. Şöyle görünmezlik iksirini atalım. Okçu kraliçenin özelliğini basalım. Tamam. Aa doğru ya. Ben niye öyle bir şey? Neyse. Diğerleri de görünmez oldu ya. Neyse. Orada kara iksiri toparladık ya. Tamam. Güzel bir şekilde ganimet aldık. Şöyle. Hızlı eğitimden eğitelim. Kırmızı isteğimizi atalım şöyle. Tamam. Gönder diyelim. Şöyle baskın madalyaları iki tane eğitim iksiri alacağım. Şöyle şuradan kullanalım. Bir tanesini hemen, diğerini de hemen kullanalım. Tamam. Şimdi bir savaşa daha girelim. Ondan sonra yükseltmelerimizi devam ederiz. Şimdi arkadaşlar ben köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, 5000 kara iksiri olan birisi daha bulduk. Şimdi buna da saldırımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi ilkten yıldırımlarımızı şu bölgeye atalım. Bir tane daha atalım. Top topa bayılsın. Tamam. Şurayı biraz hasar verelim. Tamamdır. Şuradan şöyle bir tane kaldı. Diğerini oraya attık mı? Tamam. Şimdi altında depolarda değil, madenlerde. Tamam. Şurayı biraz yollayalım. Şuraya da. Tamam. Madenleri içeri almış ya. Tamam. Buraya. Tamam. Kahramanlarımızla yolladık. Şu an kara iksir şu bölgede barbalar girmedi. Büyük korucunun özelliğini basalım. Şuraya girsin aslında çok güzel kara iksir alabileceğiz ama girmiyorlar. Aslında duvara alamadılar da. Hadi hadi alın alın alın. Tamam. Güzel güzel. 2000 aldık oradan. Çıkalım. Şöyle. Şöyle bonusumuzu arkadaşlar şöyle görevleri de bitirdim. Bütün görevleri şuradan hızlı eğitimden eğitelim. Şuradan klan kalesini hazinemizi topladım. 2 milyon tamam. Çok iyi oldu. Şimdi okçu kraliçeyi şu an yükseltmeyelim. Videonun sonunda yükseltiriz. 4 milyon İksirimiz var. İksirle ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bugün iksirle de bir şey yükseltmek istiyorum mesela. Şöyle 900 bin diyor. Tamam. 900 bine bir tane kara iksiri sonrası yükselteceğiz. Şimdi onu yükseltmeden önce 900 bin kalana kadar tamam. Şöyle bir tane daha biraz daha yükseltelim. 900 bin bırakana kadar dualarımızı da bitirmek üzereyiz. Yükseltebilir miyiz? Şöyle tamam. Diğeriyle de 500 bin istiyor. Tam oluyor. Tamam, 900 bin kaldı. Yükseltin bir tane kara iksir deposunu. Tamam. 2 dakika diyor. Şu an hava savunması 3 milyon üstü. Tamam. Şöyle verelim. Şuraya verelim. Şurayı verelim. Kaç kaldı? 4 milyon. Bir tane daha yükseltebiliyor muyuz? Kaç kaldı? Tamam. Hava savunması. Hava savunması yükseltelim. Ordumuz tamamlansın. Biz bir tane daha savaşa girelim. Ondan sonra ise yükseltmelerimizi yaparız. Evet arkadaşlar, ordumuz tamamlansın, hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle güzel bir ganimet olan bir tane daha köy bulduk. Hemen saldırımızı gerçekleştirelim. Yukarıdan biraz barbarlarımızı, tamam. Şimdi alta doğru barbarlarımızı salalım. Şurayı gönderelim. Şuraya bir tane daha gönder. Tamam. Şöyle. Tamam. Kahramanlarımızı yukarıya gönderdim. Belediye binasını alsınlar. Yıldızı alalım. Şöyle. Bir kurucunun özelliğini basalım. Kartal topunun barbaklı hasar almasın. Tamam. Belediye binasını aldık. Bu köyü de güzel ganimetine aldık. Şu kartal topunu alsınlar bari görev bitsin. Yani görevle bitmeye doğru gitsin ama alamayacaklar. Şöyle çıkalım. Güzel ganimet aldık. Tamam. Şimdi yükseltmemize devam edelim. Şuradan direkt 5 günlüğüne basayım. Tamam. 800 bin kaldı. Olmayacaktır. Şöyle. Şuradan şunu. Şuradan da şunu. Tamam. Tamam. Şimdi iki tane inşaatçımız boşta. Şöyle okçu kraliçe 26. seviyeye basalım. Tamam. 4100 kaldı. 4900 istiyor.
Arkadaşlar, ben Barbar Kralı video dışında yükselteceğim. Çünkü arkadaşlar süre yetmeyecek. Video 15 dakikadan uzun olduğunda YouTube kabul etmiyor benim atmamı. Evet arkadaşlar, ben Barbar Kralı'nı yükselteceğim ve şu an ekranda fotoğrafını görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Farklı oyun videolarında çok yakın zamanda gelecektir. Hoşçakalın.